Merhaba arkadaşlar. Bugün özellikle erkekler için ama aslında herkesin çok rahat anlayacağı bir cilt bakım ürününden bahsetmek istiyorum. Erkeklerin çoğu cilt bakımını sevmez ya da yapmaz. Bunun sebebi de aslında çok basit. Üşeniyorum. Ne kullanacağımı bilmiyorum. Bu kadar aşamayı kim yapacak? Ama kabul edelim. Cilt bakımını yapmadığımız zaman yüz hemen değişmeye başlıyor. Kuruluk, matlık, yorgun bir görünüm, tıraştan sonra kızarıklık. Bunların hepsi zamanla artıyor. Kendimizi daha az iyi hissetmemize bile sebep olabiliyor. İşte tam bu nedenle bugün size anlatacağım ürün erkeklerin bu sorunlarını dakikalar içinde çözüyor. Hatta dakika bile değil, 10 saniye. Atomy Homme Energizing All-in-One tam olarak bu amaçla tasarlandı. Erkeklere zahmetsiz, hızlı ve etkili bakım sunmak. Bu ürünün en güzel yanı ne biliyor musunuz? Normalde erkeklere tonik sür, sonra serum sür, sonra krem sür derseniz zaten dinlemez ama bu ürün tek bir adımda hepsini yapıyor. Yani hepsi bir arada. Bir kere pompaladığınızda içinden iki şey birlikte geliyor. Mavi jel ve beyaz krem. Bunu duyunca neden iki tane diye düşünebilirsiniz. Aslında çok basit. Mavi jel yüzü anında ferahlatıyor ve su gibi cildi doyuruyor. Beyaz krem ise cildi besliyor, yumuşatıyor ve daha sağlıklı görünmesini sağlıyor. Yani bir yandan nem, bir yandan bakım. İkisi birleşince hem hafif hem güçlü bir etki veriyor. Ve en önemlisi asla yapışkan değil. Erkeklerin en sevmediği şey yapış yapış his. Bu ürün yüzde hemen kayboluyor, cilt anında emiyor. Sanki hiçbir şey sürmemişsiniz gibi ama yüzünüz çok daha iyi hissediyor. Bir de şu var. Erkek cildinin en çok zorlandığı an tıraş sonrası andır tıraş, yüzümüzde göremediğimiz küçücük kesikler oluşturur. Bu yüzden tıraştan sonra yüz daha fazla kurur, kızarır, yanar. İşte bu ürünün içine özel rahatlatıcı bitkiler konmuş: Centella, papatya, rezene, fesleğen, hatmi çiçeği, houttuynia. İsimler zor ama etkisi basit. Tıraş sonrası yüzü hemen rahatlatıyor. Birçok erkekten bunu duyuyorum. Benim yüzüm çok hassas. Çoğu krem yakıyor. Bu üründe böyle bir sorun olmuyor. Çünkü içerikler tamamen yumuşak ve doğal seçilmiş. Cildi yormuyor, tahriş etmiyor. Ayrıca ürün sadece nem vermiyor. Zamanla oluşan ince çizgiler, mat görünüm gibi erkeklerin sık yaşadığı durumlara da destek oluyor. Yüzü daha aydınlık, daha dinç ve daha toparlanmış gösteriyor. Kokusu da gerçekten güzel. Aşırı ağır olmayan, temiz ve ferah bir turunçgil kokusu var. Günlük kullanımda rahatsız etmiyor, hatta moral bile yükseltiyor diyebilirim. Kullandıktan sonra kendinizi daha temiz ve taze hissediyorsunuz. Bir de şöyle güzel bir tarafı var. Bu ürünü sürdüğünüzde sadece ilk 10 dakika değil, gün boyunca etkisi sürüyor. Cildiniz kuruyup çatlama hissi yaşamıyor. Sabah sürdüğünüzde akşama kadar rahat ediyorsunuz. İlk kullanımda birkaç kez sadece jel ya da sadece krem çıkabilir. Bu tamamen normal. Şişenin yapısından kaynaklanıyor. Birkaç pompalamadan sonra ikisi dengeli şekilde çıkıyor. Merak etmeyin. Şimdi gelelim işin en pratik kısmına. Türkiye'de erkeklere bu ürünü anlatırken uzun uzun konuşmanıza gerek yok. Benim tavsiyem şöyle söyleyin. Abi bu çok kolay. Tek ürün. Sabah sür, akşam sür, yeter.
Erkekler böyle basit ve net anlatımı sever. Bir ürünle hem nem, hem bakım, hem rahatlama, hem de aydınlık görünüm sağlandığını duyunca daha hızlı kabul ediyorlar. Gerçekten düzenli kullanan herkes şunu fark ediyor. Yüzü daha canlı, daha temiz ve daha sağlıklı görünmeye başlıyor, kuruluk azalıyor. Tıraş sonrası o yanma ve kızarıklık hafifliyor. Ve en önemlisi, hiç bakım yapmayan erkekler bile bu ürün sayesinde bakım alışkanlığı kazanıyor. Bir erkek için sürekli yapabileceği kadar kolay olması çok önemli. Ve bu ürün tam olarak bunu sağlıyor. 10 saniyede bitiyor, gün boyunca yüz rahat ediyor. Siz de bu ürünü erkek müşterilere önerirken kendi deneyiminizi, gördüğünüz etkiyi, hissettiğiniz farkı anlatın. Gerçekten dokunan, samimi bir anlatım her zaman en iyisidir. Atomy Homme Energizing All-in-One, Türkiye'de erkeklerin en kolay başlayabileceği ve en hızlı etki görebileceği ürünlerden biri olacak. Doğal içerikler, hızlı emilim, hafif his, ferah koku ve tek adımda bakım. Erkeklerin tam ihtiyacı olan şey bu. Bugün size bunu neden bu kadar içtenlikle anlattım biliyor musunuz? Çünkü erkekler de kendine bakınca çok daha mutlu oluyor. Yüzü iyi olan kişinin özgüveni değişiyor. O yüzden bu ürün sadece bir krem değil. Birçok erkek için kendine iyi bakmanın ilk adımı olabilir. Bu yüzden gönül rahatlığıyla önerebilirsiniz, kullanan herkes farkı hissediyor.